Normal yumurta getir.
Arkadaşlar şu an Hıdırellez Şenliklerinde.
Normal, normal. Getir.
Çek Fuat, çek.
Dön.
Ya.
Abi getir.
Bir şey var ama ya.
Getir, getir, gel. Gel, gel. Gel.
Bak hele. Poşeti bırak git ona lan. Poşeti bırak git ona. Poşeti bırak ona, poşeti.
Fuat, bekliyoruz, gel Göksel abi.
Almadık, yumurtam yok, yumurta.
Vereyim diyeceğim de ters düşer.
Yumurta bitti.
Geldi. Gel. Fuat abi çekiyor. Gel Oğuz abi.
Gel Ayberk. Gel. Gel, gel Fuat.
Çevir. Çevir Nazmi abi, getir.
Oğlum şunu yap lan.
Gel. Devam. Aha gel.
Oğuz malı topla, malı topla.
Yok, satmıyorum. 3-5 tane kaldı.
Gel başkan.
Geliyorum, dur. La oğlum, oğlum doğru bir şey getir la.
Çek Fuat. Kardeşim
Mehmet Ali şunları diz. Gel Ünal, gel.
Koy yumurtayı da bitti.
Ünal gel la. Gel gel. Fuat abi, Ünal'la bizi bir çek. Gel.
Olmaz, işin ettin. Vallahi gel.
Vur lan vur.
Gel gel gitmesin.
Ha Ali babana de de bir koli getirsin babana. Bak pezevenk. Yok yok, tamam. Getir abi, gel.
Gel abi. Gel bak. Lan neydi çoşamış bunlar da lan. Vallahi ya. Orkun. Benim çek lan. Fuat. Bu yumurta A101'den aldım. Herkesi ütmeye başlıyorum. Arkadaşım da üttüm ama geri iade ettim. Hıdrellez diye. Nazmi Özdeş'i de ütüyorum. Benim amcamın oğlu kusura bakmasın yani. <laughs> Evet, şimdi Aybek Özdeş'te. Sayın Başkan gel şöyle. Çekelim mi Fuat?
Yat, yat, yat.
Yatalım. Gel gel gel. Aybek'i de üttüm. Görüyorsunuz değil mi? Herkesi ütüyorum.
Biz de Fuat abiyi çekelim ya. Bütün Hıdrellez'in müdavimi, Allah razı olsun.
Fuat Bey'den Allah razı olsun. Her şey yardımcı oluyor bizim. Fuat abi Aras şeyde konsere geleceğim müzik de alacak, çekecek misin onları?
Bakarız.
Tamam. Çok teşekkür
Gel.